Merhaba, ben Mahmut Mustafa Çetindağ. Bu yeni video serimizde sizlerle beraber Java'da bir müşteri takip yönetim sistemi yazacağız. Bu projemiz Java ile yazılacak, veri tabanı kısmında MySQL kullanılacak, arayüz olarak da masaüstü uygulaması olacağı için de Java'nın Swing kütüphanesinden yararlanacağız. Şimdi gelin hep beraber ilk başta projemizin ne olduğunu anlamaya başlayalım ve daha sonrasında adım adım projemizi yapmaya başlayalım. Şimdi bizim projemizin ilk kısmı analiz kısmı. Analiz etmemiz lazım. Bu kısa bir açıklama bir projeyle ilgili ama normalde gerçek hayatta daha detaylı bir açıklama ve detaylı bir dokümantasyon olur. Onun üzerinden siz analiz yaparsınız. Neyi nasıl yapacağınıza dair. Gelin buna bir bakalım. Projenin açıklaması küçük ölçekli bir işletmenin satış takibini yapmasına olanak sağlayan bir uygulama olacakmış. İşletme sahipleri, yani e, müşterimiz müşteri bilgilerini kaydedebilecek, ürünlerini ve stoklarını yönetebilecek ve bu ürün ve stoklarını müşterilerine satışlarını oluşturabilecek şekilde e, bir sistem istiyorlar. Burada müşteri bilgileri olarak ad, soyad, telefon, adres gibi bilgileri istendi. Ürün olaraksa ürünün adı, ürünün kodu, fiyatı ve stok miktarı gibi bilgilerin bulunması gerektiğini söylüyorlar. Burada bir de satış yönetimi denilen bu bir ürünü müşteriye sattığımız ve bunun da takibini yapıldığı bir kısımda isteniyor. Bu aşamalarda bir proje tasarlayacağız sizlerle beraber. Şimdi burada ilk başta ne yapmak lazım? Bu projede neler istendiğini bir analiz ettik. Ne isteniliyor? Bir kere müşteri eklenip çıkarılacak. Daha sonrasında yani müşteri yönetimi olacak, ürün yönetimi olacak ve de bunların satışları olacak. Bu satış kısmında da stokları e, yöneteceğimizi söylüyor bizim için. Böyle bir sistem söz konusu. Gelin ilk başta her zaman bir projeye başlamadan önce veri tabanını dizayn etmeye başlayalım. Bu projenin e, şu an bazen kervan yolda da düzelebiliyor ama şu an analiz edebildiğimiz kadarıyla bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Ben bu durumlarda bir Excel dosyası açıyorum ve bu Excel dosyası üzerinden bu okuduğum e, dokümantasyonla beraber analiz edip ben veri tabanımın kolonlarını orada oluşturuyorum. Şimdi gelin şöyle bir Excel karşımızda. Şimdi ben burada şöyle biraz daha yakınlaştıralım. İlk başta ne yapacaktım? E, müşterilerim e, düzenlenip eklenip çıkarılması gerektiği söyleniyordu. O yüzden adına customer dedim. İngilizce isimlendirme her zaman kullanmamız gereken bir şey. E, Customer adında bir tablom olacağını söylüyorum. Bu tablonun her zamanki gibi auto incremented ve primary e, kolonu, yani benzersiz olacağı bir I D'sini, Customer'ın adı, Customer'ın tipi, bu bir şirket de olabilir, company de olabilir ya da bir person, kişi de olabilir. O yüzden bir tip belirledim. Telefon, mail ve adres. Şurada bir tanesi fazla olmuş. Adres kısımları benim customer'ımı işaret ediyor. Bir de neydi vardı? Ürünlerimiz vardı. Product tablomuz adını verdim ürünlerimize ve Product'ın yine bir primary key olan I D'ye ihtiyacımız var. Ürünün adı, ürünün kodu, fiyatı ve bizim için bir stok bilgisine ihtiyacımız var. Ve bununla beraber e, satış işlemine ihtiyacımız var. Bu satış işleminde e, bir ürünün hangi müşteriye satıldığı bilgisine ihtiyaç duyacağız. Yani bunun için ben bu e, bir satış kart dedim. Order diyebiliriz ama order MySQL'de e, anahtar kelime, yani kullanılan bir şey olduğu için hata alma olasılığınız yüksek ama diğer e, veri tabanı sistemlerinde olmayabilir. Ben genelde projelerimde böyle satış işlemlerine kart e, adını verdim. Tablo isimlendirmesi yapıyorum. İsimlendirmeler tamamen size kalmış şeyler ama İngilizce kullanmaya ve anlaşılır olmasına özen gösterin. Bizim kartımızın, satışımızın bir I D'si olacak, bir customer I D'si olacak, bir product I D'si olacak. Price'ı, yani bunun tutarı, çünkü e, diyeceksiniz ki neden product'ın price, yani product varken product'ta price varken buraya price ekliyoruz? E, çünkü bu ürünün fiyatı yarın öbür gün buradan değişebilir ama bize o anki satıştaki fiyat bilgisi gerekli. E, işlemin satın e, alma tarihi ve varsa da bir not ilişkilendirmek istersek de bir not kolonu ekledik. Şimdi burada göreceksiniz bir de basket e, kısmı var. Şimdi bu basket kısmını niye ekledik? Basket sepet anlamına gelecek bizim için. Böyle e-ticaret sistemlerinde ya da ürün, yani sepet işlemlerine basket olarak isimlendiriliyor genelde. Biz e, sepete ürünler ekleyeceğiz. Çünkü bir müşteriye birden fazla ürün satabiliriz. Biz sepete eklediğimiz ürünleri diyeceğiz ki bu müşteriye satışını gerçekleştir. Ve hal öyle olunca da arada bir tabloya ihtiyacımız olacak. Bunları tablosuz bir array listede tutabilirsiniz Java'nın içerisinde. Ama ben e, veri tabanında tutmayı daha doğru tercih ediyorum. Çünkü program açılıp kapandığında o array list sıfırlanmış olabilir. Bu tarz şeyler yaşamak için veri tabanında tutmak bize bir zarar yok. Zaten iki kolonu var. Biz sepete product'ları ekleyeceğiz. O product'lara da daha sonrasında kaydet deyip bu müşteriye satış yap deyip sonra basketi, sepeti zaten her zaman temizleyeceğiz. Amacımız da bu. Ee, bu şekilde e, gerçekleşecek. Bir de user tablomuz var. Hatta Buraya şeye gerek var mı? Yok. Tamam. Product I D yeterli. Bir de user tablomuz olacak. Bu da user bizim sistemimizi yönetecek kullanıcılar. Yani e, admindir, işte personeli, sistemdeki personeldir, satışçıdır, muhasebecidir, ürün yönetici, ürün takip yöneticisidir. Hani o işletme ile alakalı kişilerin bizim sisteme login, giriş yapabilmesi için gerekli olan bir tablo. Burada e, yine user'ın I D'si, name'i, mail'i ve password var. Mail ve password'de e, giriş işlemi sağlatmaya çalışacağız. E, amacımız bu yönde olacak. Bizim veri tabanımız e, şu aşamada bu şekilde. Çünkü projeyi yaptıkça bazen ek kolonlar gerekebiliyor ya da bir kolon fazla olabiliyor ya da e, her şeyi önden öngöremiyorsunuz. Baştan öngöremiyorsunuz. Bu biraz daha tecrübelendikçe, bu biraz daha böyle işin içine girdikçe bir e, uygulamada bir e, yaptığımız uygulamada ne olduğunu daha önceden kestirebildiğimizde, mesela user tablosunu evet hiç projede söylememişler e, user tablosu ol, ol, e, olacağını, ama biz daha önce proje geliştirdiysek, kendimiz bir e, belli bir tecrübeye ulaştıysak diyeceğiz ki yani, tamam ben zaten user tablosu oluşturmam lazım ki benim e, sistemimdeki e, kullanıcı girişlerini, kullanıcı işlemlerini bu tablodan yönetmeliyim gibi durumları e, öngörmeliyiz. Bunlar bu şu aşamada böyle ama projenin ilerleyen kısımlarında belki eklenir, çıkarılır. E, o yüzden hani öngöremediğimiz durumlarda olabilir. Sonra niye ekledik, başta yazmadıydık diye e, <laughs> bana kızmayın. E, olabildiğince analiz edip sizler için çıkartmaya çalıştım. Bu projemizin veri tabanı olacak. Şimdi her şeyden önce e, bu veri tabanlarını ihtiyaç duydukça oluşturabilirim. Yani ben customer'a ihtiyaç duyduğum an ya da user'a ihtiyaç duyduğum an veri tabanı oluşturup öyle ilerliyorum. Hepsini tek seferde oluşturabilirsiniz. Siz nasıl e, doğru öngörüyorsunuz. Ama biz ilk başta gelin proje kurulumlarına bir başlayalım. Projemizi e, kuralım. Şimdi projemizde e, Java'da dedik Java kullanacağız. Arayüzde Swing kullanacağız. Ama projemizi kodlarken de bazı e, kodlama e, ilkelerine e, ilke, ilkelerine uyacağız. Nedir bu kodlama ilkeleri bizim için? Mesela bir e, kurumsal mimariyle yapmayı e, düşünüyorum. Nedir bu kurumsal mimari? Yani bizler aslında e, business dediğimiz business, D A O, bir de işte view dediğimiz e, katmanların, aslında klasörlerin olduğu bir e, klasörleme işlemi yapacağız. Mesela view'ların içerisinde bizim Swing'le arayüzdeki, hani kullanıcıya gösterdiğimiz arayüz kodlarını yöneteceğiz bu klasörün altında. E, bu D A O içerisinde veri tabanıyla olan bağlantılarımızı yöneteceğiz. Bu business'la da view'da, yani arayüzde veriye ulaşmak istediğimizde business katmanına gideceğiz. O katmanda gereken ek sorguları yapıp e, o business'tan D A O'ya ulaşacağız. Aslında sıralama şu şekilde ol, olacak diyebiliriz.
Ya da şöyle daha doğru olur. E, View Business'a gidecek. Business'ta D A O katmanlarına gidecek. Katman değil, klasör. O klasörün altındaki e, Java sınıflarından kodlar alıyor. Zaten yaparken de eğer kurumsal mimari bilmeyen varsa e, yaparken de aslında çok e, şey olmadığını, nedir o, zor bir şey ya da karmaşık bir şey olmadığını, tamamen klasörleme yapısı ve biraz işi e, dolambaçlı hale getirebiliyoruz ama daha güvenilir ve daha temiz kod yazıyoruz. Bunun da artıları eksilerini araştırarak öğrenebilirsiniz ama genelde e, Java ile uygulama geliştiren kurumsal mimari denmesi <laughs> de sebebi bu. Kurumsal firmalar bu e, en katmanlı mimari denilen e, ya da katmanlı mimari ya da kurumsal mimari hepsi aynı e, şey ifade ediyor bizler için. Kullanmaya özen gösteriyorlar. Biz de bu projemizde elimizden geldiğince uyabildiğimiz kadarıyla, bilgimizin kısıtlarıyla uymaya e, çalışacağız. Şimdi bir de bunun yanında bizim entity'lerimiz olacak. Bu entity'ler nedir? Entity kavramı ise bizim için şunu ifade edecek. Biz bu veri tabanındaki her tabloyu Java'da bir sınıfa denk getireceğiz. Çünkü biz Java'da objeler ve nesneler üzerinden işlem yapabiliyoruz. Yani bizim Java'da kart adında bir sınıfımız olacak ve kartın için değerleri, kart sınıfının değerleri ait. Yani buradaki kolon isimleri olacak. Biz veri tabanından veriyi çektiğimizde bu kart objesine bunları aktaracağız. Bir obje oluşturacağız. Bunlara da entity'ler deniyor. Aslında Java sınıfının çok basit bir getter setter metotlarının, constructor'ın olduğu, başka hiçbir şeyin yazılmadığı sınıflardır. Bunu da uygulamaya çalışacağız. Amacımız bu yönde ilerleyecek. Şimdi ben dediğim gibi MySQL kullanıyor, kullanmayı tercih ettim. Burada PostgreSQL kullanabilirsiniz. Varsa başka veri tabanı yöntemleri kullanabilirsiniz. Amaç hangisini aşinaysanız, aşinaysanız hepsi zaten birbirinin farklı e, türde ele alınmış şekilleri. E, şu yani bu proje bazında öyle. Daha iş daha büyük projelere geldiğinde tabii ki onların da kendi işlerinde artıları eksileri e, olabiliyor. Şimdi bizler e, bu kısımda projeyi analiz edip ne yapacağımızı e, kes, kestirmeye çalıştık. Şimdi gelin bir sonraki bölümde de artık projemizin kurulumlarını yapmaya çalışalım. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.